Evet arkadaşlar, merhabalar. Yine hasılatımızı topladık, ürünlerimizi. Burada 1 kilo kadar semizotu var. Burada bakın minnak minnak keleklerimiz var. Acurlarımız var, salatalıklarımız var. Biber çeşitlerimiz var. Bakın 3 çeşit acı biber çeşitimiz var. Kıl biberimiz var. Köy biberlerimiz var. Bunlar biraz önce topladıklarım. Bunların haricinde yaklaşık bir 15-20 kilo kadar daha topladım tabii. Onları da turşu yaptım. Şimdi onları da göstereceğim size arkadaşlar. Rabbim bereketini veriyor. Emeksiz ekmek olmaz arkadaşlar. Doğal olarak yetiştirdiğiniz her şey çok güzel olur. Çok nefis olur. Lezzetli olur. Gönül rahatlığıyla bakın. Kütür kütür. Görüyor musunuz? Şunların güzelliğine bakın arkadaşlar. Domateslerimiz de kızarmaya başladı. Çok kızarınca dalında kargalar yiyorlar. O yüzden hafif böyle göğlü topluyorum ben de, camın ağzına koyuyorum. Bakın çeşit çeşit domateslerimiz var burada. Çerilerimiz var. Ayaşımız var. Pembe domatesimiz var. Armut domateslerimiz var. Tabii armutların çoğunluğunu, kızaranları ben hemen yiyorum. Şöyle göğlerinden göstereyim. Dünyanın en büyük zenginliği diyoruz bunlara arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki havuç harici, bu turşulardaki havuç harici tüm malzemeler bahçemizden. Fasulyesi, domatesi, biberi, acuru, kırmızı biberi, sarımsağı, her şey bahçemizden arkadaşlar. Bakın. Sadece havuç hazır. 5'er kiloluk bidonlar bunlar. Şu da 3 kiloluk. Bunun haricinde 3 tane daha 5 kiloluk kurdum arkadaşlar. Onları da kardeşlerime ve anneme gönderdim. İşte bakın. Uğraşınca, toprağa emek verince toprak fazlasıyla veriyor arkadaşlar. Her şey, her şey elinizin altında. Bakın ben mahsuller çıktıkça biriktiriyorum. Bir hafta boyunca çıkanları biriktirdim. Toplam 15, 20, 25, 28 kilo turşu kurdum arkadaşlar. Bu muhteşem bir şey. Bunu hazır almaya kalksanız dünya para ki parasını geçin arkadaşlar. Kendimiz yetiştiriyoruz, üretiyoruz, kendimiz kuruyoruz, turşularımızı kendimiz tüketiyoruz.
Evinizdeki parça sarımsakları saksılarınıza dikin arkadaşlar. Kendiliğinden olur sarımsak. Sarımsak yetiştirmesine bir şey yok. Hakeza saksılarınıza yine aynı şekilde domates ekin, biber ekin. Bakın ben kış yaklaşınca bazı biber çeşitlerini, özellikle o acı biber çeşitlerini saksıya alıyorum arkadaşlar. Söküyorum. Saksıya alıyorum, eve alıyorum. Kışın da yemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Saksıda herkes kendisi kendi yiyeceği kadar 3-5 tane ekse inanın günlük ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Sıfır maliyet, ağız tadı, huzur. Arkadaşlar bakın maya gübresi uygulamasından sonra ürün verimi %100'den fazla arttı. Çok daha güzel, özellikle salatalık, biber ve acur çeşitlerinde müthiş bir ürünlerde çoğalma başladı. Bu çok önemli bir şey. Domatesler hakeza kızarmaya başladı. Fasulyeleri biliyorsunuz hastalık girmişti. Fasulyeler yeniden vermeye başladı. Hep doğal organik gübre kullanırsanız, doğadan şaşmazsanız böyle güzelliklerle sürekli haşır neşir olabilirsiniz arkadaşlar. Uğraşıyoruz, emek veriyoruz, karşılığını alıyoruz. Ama dediğim gibi işte hayvan gübrelerinden atom gübresi yaparak, hamur mayasından maya gübresi yaparak bitkilerinizi çok güzel coşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Ürününüzün bereketi, bolluğu artıyor, sağlıklı büyütüyorsunuz. Bu arada ben onu çekmeyi unutmuşum arkadaşlar. Ara ara kükürt ve odun külü karışımını toz ya da sıvı olarak uygulamaya da devam edin arkadaşlar. Biz yağmurlardan dolayı sadece bir defa verebildik. Ondan sonra veremedik. O ara benim bir bacak ameliyatım oldu. Çıkıp veremedim. Zannedersem ondan dolayı bu fasulyelerimizde ve domateslerimizde zayiatlar oluştu. Nitekim şuradaki domateslerin çoğunluğu kurumuştu biliyorsunuz. Onları söktük. Şu baştaki birinci kabinimizi komple söktük. Çünkü hastalandılar. Bitki yatağımızdaki domatesler. Onları söktük. İşte bakın hep iyileri anlatacak değiliz, kötüleri de anlatacağız. Elimizde olmadan ihmal ettiğimiz için bitkilerimiz hastalandılar. Ama kükürt ve odun külünün uygulamasını ikinci ve üçüncü uygulamayı da yapmış olsaydık yağmurlardan sonra bu hastalık meydana gelmezdi arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Maya gübresini 3 defa verelim. Benim uyguladığım atom gübresini 1 ya da 2 defa verebilirsiniz. Sonuç böyle muhteşem olur. Bir hafta ürünleri biriktirdim. Gördüğünüz gibi 18 kilo turşu yaptık ki yediklerimiz harici arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Toprakla kalın, doğayla kalın, şifayla kalın. Kendinize iyi bakın.